Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Clash of Clans bölüm iki ile karşınızdayım. Clash of Clans eğlencelik gelmiyor nedense. Ee, dışarıdan birazcık bir yani ses gelecek, kusura bakmayın ama video atacağım artık onlara da diyeceğim yani, ne bileyim. Onlar yüzünden video çekemiyorum artık, sıkıldım ya. Ama arkadaşlar Golden Game'e geçince videolar daha az geldi. Dün gece üçü kırk geçe falan geldi. First Attack Soccer geldi. Düşman baskını, hmm, askerlerimiz yerinde. Ee, birazcık daha eğitelim. Niye durduruldu lan? Doluymuş tüm kamplarımız. Bunda da durdurulmuş. Neyse biz bir savaşa gidelim. Ee, eşleşme yapalım. Başlayacağım ya. Ya içeride iki tane ders çalışan şey işte kişiler var. O yüzden bağırmayın deyip geliyorum ben, bekleyin. Allah belediyeni versin. Savaş başladı lan. Allah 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 Allah, saldırın beyler, saldırın saldırın. Yürü Koçero, bu adamı yok et. Bir tane dedemiz var. Onu da şöyle şuradan. Lan salak ya, öldün gittin. Ha, yüzde yirmi beş hasar verdik. Hadi bu maçı alabiliriz. Hmm. Same Er diye bir adam. otuz iki, otuz iki, otuz sekiz, hadi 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 Koçerolar, hadi. Hadi lan yüzde altı. Hadi hadi lan yüzde altı lan. Ah, tamam aldık. otuz iki kupam oldu şu an. yüzde altmış dokuz hasar. yüzde yetmiş beşi geçelim. Oraya yüzde yetmiş beş. Hadi lan, hadi lan Koçero. Hadi lan, hadi lan. Hadi lan. Yes be, yes be, kazandık be ulan. Darmadağın edim buralar. Sen ne yapıyorsun orada geri zekalı? Harbi geri zekalı. Ve we are the champion diyorum. Başka bir şey demiyorum. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Kaç e, mektup var? Şunu tekrar diyelim, bir bakalım tekrarına.
Burada saldırmış. Oradan girmiş. Belediye binasına dağılmış. Kötü taktik kullanmış ama bizimkisi, bizim savunmamız düşüktü. Adam almış. Helal olsun. Dem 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 dem. Şöyle hızlandıralım. Dem dem. Mustafa Kral benim adım. Bir askeri kalmış. Bir askerle her şeyi koymuş abi. Şuna baksana, adam ne ballı ya. Hı, adam yüzde elli hasar vermiş. Tekrar oynata niye bastın? Eve dön. Ee, kaç dakika olmuş video? Ee, bu video bu kadar arkadaşlar. Birazcık Clash of Clans kısa oluyor. Çünkü çok yapacak bir şey yok Clash of Clans'ta. Ama çekiyorum çünkü oyun yok çok fazla çekecek. First Attack Soccer var. Eğlencelik serimiz var. Ha, eğlencelik bugün gelir inşallah. Çünkü neden derseniz iki üç gündür atmıyorum. Eğlencelik bugün atacağım inşallah bununla birlikte. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın, bay bay. Diğer oyunlarda ve Golden Gamer'da ve diğer e, her şeyle görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın, bay bay, abone olmayı unutmayın.